Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Fun oynayacağız. Yine çok güzel. Arkadaşlar şu an herkes geçiyor. Yeni bir server'a girdim. Burada çubuk arkadaşlar, çubuk çizgileri var. Söyleyemedim. Bunların ismini bilmiyorum ama çubuklar hem de çizgiler yani. Arkadaşlar buradan geçiyoruz. Aa, şurada uçan halıda binmiş bir noob var. Çok değişik. Arkadaşlar evet. Nasıl düşerim ben buradan? Arkadaşlar ne oluyor? Aha, içimi gördüm ben. Benim beynim yokmuş. Bunu çıkarmadım da. İçimde beynim yoktu, bilmiyorum. Arkadaşlar. Aa, bu pembe mi? Beyaz mı? Şu an gri gri yerlerden geçiyoruz. Arkadaşlar ben hep nedense bu yönü kullandım. Yani hiç o yönü kullanmadım. Ay. Aa, ben bunu deneyeceğim. Ben önceki... <laughs> Deneyeceğim derken aldım arkadaşlar. Ne oluyor? Neyse biz yine tekrardan şuradan geçelim. Evet. Aa, herhalde aşağıdan gitseydik yukarı böyle çıkacak. Aman daha zor. Şöyle hemen geçelim. Siyah bir yer karşılıyor bizi. Aa, ben bu renk tonunu çok seviyorum ya. Böyle ya, uyumlu beyaz, siyah. Zaten belli üstünden de siyah beyaz. Ten rengi var. Ah. Evet. Şu an 5. level'ı tam bitirecektik. Benim ayağım kaydı ve düştüm arkadaşlar. Var ya. Çok basit, anlamıyorum arkadaşlar nasıl düşüyorum. Bazen dikkatsizliğime geliyor da bazen nasıl düşüyorum diye kendime yani şaşıyorum. Evet, bunu arkadaşlar şimdi burada bir şey var. Burası beyaz biraz daha, burası koyu. Niye öyle? Hep burada da öyle ama mavilerden dolayı olabilir mi acaba?
Ay. Korktum, başımı duvara vuruyorum. Evet, başımızı duvara vurma keyfi. Nasıl? Evet, şu an başımızı duvara vuruyoruz. Anlamıyorum ne yaptığımı şu an. Ama geçtim bir şekilde. Aa, yaşasın. Geçtim o.
Son iki parkur.
Arkadaşlar buradan şöyle, buradan hiç zıplamamız gerekiyor maalesef.
Kızım kimse bilmiyor siz.
Arkadaşlar, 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 oh geçtik arkadaşlar. Ay ne kadar çok arkadaşlar dedim. Nefesim kesildi. Buradan, aa ben buradan, aa şapkam girdi diğer tarafta. <laughs> Ay, aa nasıl geçtim? Oo, sesi de var. Burası çok zor. Hayır. Nasıl oldu? Neyse ben de. Arkadaşlar. Ay! Ben ne yaptım? Arkadaşlar. Bir dakika ya, ben niye aşağı atlıyorum? Kafam karıştı. Ben orayı geçtim. Arkadaşlar çok büyük bir şekilde kafam karıştı. Evet, geçtik ya. Burası çok uzun ya. Arkadaşlar daha demin kırılmıştım. Şimdi ise ay ondan sonra tekrardan bütünleştim. Şimdi tamam neyse ki yani. Hadi geçin. Bakalım geçebilecekler mi? Geçti. Sen de geç. O da geçti. Bakalım ben geçecek miyim? Ben de geçtim. Ay. Hayır. Olamaz. Evet. Arkadaşlar. Ay. Burada hata mı var? Bunlar yüksek yani aslında. Ya nasıl değdim arkadaşlar? Of, çok zor geçmiştim. Ay ben burayı hep unutup duruyorum ya. Ya ben geçerim ilk önce. Geçemedim. <laughs> Arkadaşlar 3 dakika kaldı. Ay inşallah geçeceğiz. Arkadaşlar oradayken zıplamıyor. Burası artık çok basit ya. Bu şura. Heh. Şurada acaba ikili atlayabilir miyim dedim ve öldüm. Ay. Arkadaşlar şu an biz kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Zaten çoğu kişi herhalde 8'de mi kalmış? Alt katlarda mı kalmış yani bilmiyorum. Ay arkadaşlar bayıldım. Ya şu kız yapabiliyor mu? Ay düşeceğim zannettim.
Ya orada zıplamıyor. Niye zıplamıyorsun? Hadi hadi geç, hadi geç, hadi. Hadi. Bir dakika, şuradan şuraya atlayabilir miyim? Aa, atlıyorum galiba. Hayır, atlayamıyorum. Atlayacağım. Atladım arkadaşlar. <laughs> Böyle parkur çıkarsa yani parkur bir oyun oynadığınızda bu taktiği kullanabilirsiniz. Ben de daha yeni keşfettim. Hadi. Ya burayı kim yapamaz? Ay! Arkadaşlar birden orayı yeşil görünce korktum nedense ya. Zıplıyorum. 2 dakika kaldı ve ben hala bir şey yapamadım neredeyse. Evet. Kardeşim şöyle yanlardan zıplayacağım. Bu kadar basit ya. Ah, ben yine de şuradan checkpoint'imi alayım. Evet arkadaşlar, bu gibi yerlerde çapraz gidebilirsiniz. Çünkü düz gitmek biraz zor oluyor. Ama çapraz giderseniz daha rahat gidebilirsiniz. Evet, yeşil. Ah, burası da benim bir en çok yani oynadığım yerlerden birisi. Aa, niye geçemiyorum? Ah, geçtim. Bir şey oldu ya, geçemedim daha demin. Evet, turuncu bölümüne geldik. Bölümüne. <laughs> Bölüme değil de bölümüne arkadaşlar yalnız. Ay. Ya niye parlak acaba bizi öldürüyor? Yani parlak dolmuyor da yani böyle bizi öldürmüyor da. Niye bu şey öldürüyor? Ay benim dilim iyice dolandı arkadaşlar. Konuşamıyorum şu an, çok heyecanlandım. Evet arkadaşlar, yine bir turuncu bölümüne geldik. Kardeşim bak şöyle geçebilirsin. Kısa yol. Her zaman iyidir. Bazen kötüdür ama her zaman iyidir genellikle. Şu an 35 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Yes. Ya ben niye burada ölüyorum? Kızım sen niye hala? Ben bunu 3. defa yapıyorum. Sen yerinden hareket etmiyorsun. Niye? Evet. Aa! 12 saniye kaldı. Arkadaşlar ben yapamıyorum herhalde. <laughs> Buna karar kıldım. Aa, kız hareket etmiş sonunda. Veya oyundan çıktı. Arkadaşlar yeni bölümde inşallah geçeceğiz. Ay ben niye böyle gidiyorum? Heh. Arkadaşlar ben de onlardan alacağım ya. Şunu yeni şeylerden. Şundan alayım. Üstüme biraz uysun. Şu.
Çıkıyor mu? Yok. Niye çıkmıyor? Şu an taktım herhalde. Evet arkadaşlar, kırmızı böyle sanki bir şey oldu. Koyu kırmızı. Aa, bunu da ilk defa gördüm ben. Ama çok defa da yaptım yani. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Ya bu tarz yerler artık çok basit. İşte şöyle atla. Şu an arkadaşlar. Ay görmedim. Beyaz olunca birden korktum ya. Ay pembiş pembiş. Ay ucu siyah. Ay, çarpıyorum kardeşim, sana çarpıyorum. Heh. Buradan düz gidiyoruz arkadaşlar. Düz. Evet. Burada her zamanki gibi yine turuncu bir parkur karşımızda. Evet. Aa, daha deminki arkadaş. Şu an ikinciyim. Ah, oh oldu. Ay. Şu an klavyede arkadaşlar harf kalmadı. O kadar çok böyle bastırıyorum, böyle tıklıyorum ki. Klavyede hal kalmadı. Ay düşeceğim diye çok korktum. Bu ilk şeydeki değil mi? Yok. O şey sondaki, tamam. Arkadaşlar yine. Ay mos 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 mos. Çok şirin. Ah, niye böyle? Ha, tamam. Arkadaşlar ne yapıyor? Aa, buradan bütün bu çok basit arkadaşlar. Ama yani biraz başta döndürüyor. Şu an 6 dakika 30 saniyemiz var. 6 dakika 25 saniye oldu. Ay ya bunlar niye böyle düzensiz yapıyorlar? Daha zor olsun diye mi? Şöyle atlasam. Ha. Yine bir lazer. Banka soygunundayız sanki ya. Of of. Heh. Şu an arkadaşlar birinciyim. Aa, ben ikinciyim zannediyordum, hala birinciymişim. Ay görmüyordum az. Arkadaşlar <laughs> görmedim. Hayır, ikinciliğe düşmek istemiyorum. Bu level'ı, bu parkuru bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ay. Ay evet arkadaşlar. Evet evet bitiriyoruz. Bitiremiyoruz.
Aa, o kız da mı olmuş sonunda? Aynen. Evet. Ne yapacağız? 5 dakika aslında yeter bir insana ama. Ya ben niye burada takıldım? En iyi yaptıklarımdan birisiydi bura benim. Görünmüyor bir de yeşilin üstüne yeşil olunca. Ay, hiçbir şey göremiyorum. Heh. Aa, burası çok aşırı kolay. Arkadaşlar bunu çok defa gördüm. Ayrıca paramız artıyor. 11 liramız kalmıştı. Şimdi 29 liramız. İşte bak bunun gibi zorlu yerlerde böyle yapacaksınız arkadaşlar. Yoksa bu kız gibi düşersiniz. Düştü.
Ne oldu?
Evet. Yine bir kuleye tırmandık. Arkadaşlar şu an herhalde en yüksekte ben varım. 4 dakika var. Bitirebiliriz. Ne oluyor bana? Ay, <gasps> o kız yine geldi ya. O Noel kıyafet mi? Çok değişik renkli. Ay. Bay bay canım. Ben yeni level'e geçtim. <laughs> Ah ama düştüm. Daha deminki yer mi burası? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay no, kız düştü. Burayı da geçemeyen. Daha deminki yöntem her zaman işe yarar. Ama şu an yaramıyor nedense. Heh, yaradı arkadaşlar. Ve bir dakikamızı daha telafi ettik. Arkadaşlar işte burası benim ayar olduklarımdan bir bölüm. Buraya geçemiyorum arkadaşım ben. Evet. Ay herhalde bugün şanslı günümdeyim. Aa düştüm. 2 dakikamız var ve bence bitirebiliriz. Ya şu kız hep arkamızda. Ay düşüyordum.
Arkadaşlar geçiyoruz galiba. Ah, geçtik. Arkadaşlar burası bayağı zor bir bölüm. Yine bir yeşil bölümdeyiz ama bu sefer açık yeşil. Arkadaşlar. Evet, bu tür yerleri hiç sevmiyorum. Ama bu yöntem güzel bir yöntem aslında. Genellikle uğraştırmıyor. Ama yani zorlanıyorsunuz yine de. Biraz da olsa şuradan şöyle ha. Arkadaşlar ilk defa bu kadar hızlı geçtim. <gasps> Hayır olamaz. Hayır. Arkadaşlar sonunda düştük. Bu nasıl olabilir ya? Bütün şansımı herhalde burada kullandım. Heh. Biraz bu sefer yerlerden başlayalım. Evet, hadi arkadaşlar. Ve arkadaşlar birinciyiz. <laughs> Arkadaşlar elim çok yoruldu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videolarıma beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.